Evet, şu anda evin alt köşesindeyiz. Buradan başlıyor. Böyle eve doğru gidiyor bizim fidanlar. Yaklaşık 140 tane. Böyle gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bunlar büyüyecek. Bu çitleri saracak. Böyle duvar gibi olacak. Böyle gidiyor. Evin giriş kapısı, garaj kapısı ve yaya kapısını geçiyoruz. Ondan sonra evin tekrar başlıyor buradan. Evin arka kısmını aşıyor. Diktiğimiz bu leylandi fidanları. Bunlar çitler için duvar görevi görüyor. Mahremiyet için. Bakın buraya kadar geliyor neredeyse. Yani şu alttaki köşedeki köşe olan yere kadar neredeyse. Evet, böyle bir çalışma yaptık arkadaşlar. Burası da arsanın kalan kısmı. Böyle bir çit modeli yaptık. Paramız ölçüsünde, nispetinde. Evet, şu anda sabah saatleri olduğu için görünmüyor. İşte şurada komşularla ilgili bir ihtilaf oldu. Cevizden biraz daha uzaklaştırdık. Normalde sınırımızdan biraz daha çekmiş olduk. Kiraz bize kalıyormuş. Onu da onlara verdik. İşte evin alt tarafı. Buralara da meyve fidanı diktik. Onları da göstereyim size. Buralarda. Burası foseptik çukuru. Meyvelerimizi de göstereyim. Evet. Burada iki tane üzümümüz var. Üzümün bir tanesi burada. Bir tanesi burada. İcabında çardak yaparsak böyle üstüne doğru vereceğiz. Ondan sonra biraz ilerleyince burada bir narımız var.
Burada bir narımız var. Burada incir var. Burada bir incir var. Burada bir incir var. İncir biraz çok olmuş. 4 tane olmuş ama kıyamadık. Burada bir nar daha var. Burada da bir malteri var. Yeni dünya diyorlar. Buraya da bir sedir ağacı diktik. Bu sedir ağacı da böyle biraz ortaya diktik ki etrafında böyle oturulsun diye. Evet. Bu kadar. Tekrar başladığımız yere gelmiş oldum.